Ahiretteki terazide bir amelin, yapılan bir davranışın makbul olması, Allah katında mükafatlandırılmasının şartı sahibinin imanla buluşmasıdır. Yani şöyle söyleyelim, Allah'a imanı, ahirete imanı, peygambere imanı olmayan bir kimsenin yaptığı ameller zahiren dünyada iyi gibi görünse bile, güzel sonuçları olsa bile ahirette imansız oldukları için o amelleri geçerli olmayacak. Bir amelin makbuliyetinin birinci şartı imandır. Yani sahibi mümin olacak. İkinci şartı da yaptığı amelin Allah rızası için yapılmış olması şartı var. Buna ihlas diyoruz. Zaten kafirde ihlas namına bir şey olmaz. İman olmadığı için ihlas da olmaz. Yaptığı iyilikleri, güzellikleri çoğu zaman bir gösteriştir. Çoğu zaman başka başka menfaatler içindir. Bu itibarla o amellerin ahiret terazisinde zerre miktar bir ağırlığı olmaz. İşte burada da Yüce Rabbimiz biz diyor o gün onların yaptıkları, işledikleri amellerin üzerine varıp onları heba-en mensura yaparız. Yani toz duman ederiz. Heba kelimesi Arapçada mesela bir güneş ışığı bir pencereden odanın içine sızdığı zaman havada uçuşan toz zerrecikleri görülür. İşte ona Arapçada heba tabir edilir. Mensura da dağınık, yani tertipli düzenli de değil. Heba en mensura işte toz duman diyelim biz ona. Toz duman ederiz. Onların amelleri namına ortada bir şey kalmaz. Yüce Rabbimiz birçok ayette bu hakikati yine haber verir. Mesela Kehf suresi 103 ve 104'te şöyle buyurulur. De ki ey Habibim, yaptıkları ameller yüzünden en çok zarara uğrayacakları haber verelim mi? Onlar güzel şeyler yaptıklarını zannetmelerine rağmen dünya hayatında yaptıkları çalışmalar boşa giden kimselerdir. Evet. Dünyada çok güzel işler yaptıklarını zannedebilirler. Çok güzel efendim kendilerince bir takım yatırımlar yapmışlardır. Ama ahirette bunların zerre kadar bir faydasını görmezler. İşte en büyük zarara uğrayacak olanlar bunlardır buyuruyor Rabbimiz. Kehf suresi ayet 103-104'te. Nur suresinde ise şöyle buyuruluyor 39. ayette. Kafirlere gelince onların bütün amelleri ıssız çöllerdeki serap gibidir ki susuz kalan onu su zanneder. Fakat yanına varınca onun bir hiç olduğunu görür. Üstelik yanı başında da inanmadığı, kendisinden sakınmadığı Allah'ı bulur. Allah da onun hesabını eksiksiz görür. Allah hesapları pek çabuk görendir.